Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir deney yapacağız. Sevde ile Eğlence kanalından tekrar merhaba diyorum size. Bu su geçirmez kağıt gayet kullanışlı bir kağıttır. Bunun su geçirip geçirmediğini şimdi anlayacağız. Şimdi benim evimde bir kağıt var. Ve ben şimdi gidip ona ıslatacağım. Islatmaya gidiyorum. Arkadaşlar şu an kağıdı ıslatmış durumdayım. Bakın su damlacıkları görünüyor. Bir de arkasına bakın. Dokunduğunuz zaman kupkuru bir şekilde. Bu su geçirmez kağıtlar defterlerde kullanılırsa gayet güzel bir durum oluşabilir. Defterinizin üstüne su dökülse de arka sayfası ıslanmayacaktır. Ya da kitabınızın. Bu kağıtların üzerine yazı yazılması biraz zor olsa bile gayet harikadır. Sizlerle bugün bu deneyi yapacaktık. Bu not defteri benim not defterim. İsterseniz bakın, taş kağıt demiş. Taş kağıt su geçirmediğini burada fark ediyoruz. Şimdi size özelliklerini okuyacağım. Bakın şurada. Ağaçlar koruma altındadır. Su kirliliği yoktur. Hava da kirliliği yoktur. Kolay geri dönüşümü varmış. Taş kağıdı dilediğiniz gibi çöpe atabilirsiniz. Çünkü doğada çözülerek yok olacaktır. Uzun süreler boyunca direkt güneş ışığına maruz bırakıldığında taş kağıdın yumurta kabuğu gibi kırıldığı gözlenmiştir. Yani bu kağıdın hem geri dönüşümü kolay, hem su kirliliği yok. Ağaçlar bu kağıdı yapmak için kesilmiyor ve hava kirliliği yok. Kolayca da geri dönüşüme götürülebiliyor. Bence bu kağıt gayet, gayet faydalı. Bence defter, kitap veya herhangi kağıt ile yapılan araçlarda da su geçirmez kağıdın kullanılması tercih edilmelidir. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Sevde ile Eğlence Karışım kanalından görüşürüz size.